Gülfem hoş geldin.
Hatice Sultanımız yok mu? Kendisini derhal görmem lazım.
Dairesindedir. Dairesindedir de ne bu halin? Neden görmen lazım Hatice'yi? Ne oluyor? Ne bu haliniz?
Hünkârımız yolladılar beni sultanım.
Ne buyurdular?
Sizi Rumeli Beylerbeyi Hüsrev Paşa'yla evlendirmeye karar vermişler.
Hepiniz birlik olup beni evlendirme telaşına düşmüşsünüz.
Sultanım bizim ne günahımız var? Hünkârımızın kararı bu.
Madem öyle, git hünkârımıza. Ve Hüsrev Paşa'yla asla evlenmeyeceğimi söyle.
Hatice.
Sana ne dedim? Hı? Ne dedim? Eğer beni zorlarsanız, yemin ediyorum, düğünüme değil, cenazeme gelirsiniz. Onu da yapacağınızı sanmıyorum ya.
Hünkârım.
Hatice'mle konuştun mu?
Konuştum hünkârım. Kendisine kararınızı ilettim. Fakat malumunuz bu evliliği istemiyorlar. Eğer kendisini zorlarsanız canına kıyacağını söyledi.
Hatice istese de istemese de bu evlilik olacak Gülfem.
Hünkârım.
Çekilebilirsin.
Efsaneye göre bu taş birbirini çok seven ve fakat hiçbir zaman kavuşamamış iki aşığın gözyaşlarından oluşmuş. Her kim bu yüzüğü üzerinde taşırsa o aşıkların kalp atışlarını hissedermiş.
Yalnız bırakın beni.
Ama sultanım.